Kardeşlerim, sosyal medyada sohbet eden din alimleri içinde devlet düzeni olmayan, bireysel manada daraltılmış bir din anlatıyorlar. Öyle bir din ortaya koyuyorlar ki içerisinde devlet düzeni yok, insani hayatiyet bakımından da daraltılmış ve nefes alamayacağı kadar daraltılmış bir din anlatıyorlar. Aslında Hristiyanlık tam da böyledir. Hristiyanlıkta devlet düzeni yoktur. Ancak İslam dininde Kur'an'ı akidelerin hayata yansıtılması bakımından bir devlet düzeni vardır. O devlet düzeni içerisinde İslam devletinin sosyal ve ekonomik modeli vardır, olmalıdır. Bankacılık sistemi gerçek manada bunların anlattığı gibi riba ile benzerliği var mıdır? Riba ile devletin kontrolündeki bankacılık sisteminin bir illet benzerliği var mıdır? Hayır, yoktur.